Uyarı: Paylaştığımız şeyler yalnızca genel bilgilendirmedir. Teşhis ya da tedavi rehberi değildir. Sağlığınızla ilgili en doğru değerlendirme ve yönlendirme için doktor kontrolü şarttır. Kuru incirin faydaları nelerdir? Kuru incir, besin değeri yüksek bir meyve olup sağlık açısından birçok fayda sağlar. Lif bakımından zengin olması, sindirim sistemini düzenlemeye yardımcı olur ve kabızlık gibi problemleri önler. Aynı zamanda bağırsak sağlığını koruyarak probiyotik bakterilerin gelişimini destekler. Kuru incir, potasyum, magnezyum ve kalsiyum gibi mineraller açısından zengindir. Bu mineraller, kemik sağlığını korumaya ve kemik erimesi gibi rahatsızlıkları önlemeye yardımcı olur. Özellikle kalsiyum içeriği sayesinde diş sağlığına da katkıda bulunur. Antioksidanlar bakımından zengin olan kuru incir, vücuttaki serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını önler. Bu özelliği sayesinde yaşlanma belirtilerini geciktirebilir ve kronik hastalıklara karşı koruyucu etki gösterir. Ayrıca bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara karşı direnci artırır. Kuru incir, kan şekerini dengelemeye yardımcı olabilir. Lif içeriği sayesinde şekerin kana daha yavaş karışmasını sağlar ve ani şeker yükselmelerini önler. Ancak şeker hastalarının tüketirken porsiyon kontrolüne dikkat etmesi önemlidir. Enerji verici bir besin olan kuru incir, sporcular ve aktif bireyler için ideal bir atıştırmalıktır. İçerdiği doğal şekerler ve karbonhidratlar sayesinde hızlı bir enerji kaynağıdır. Aynı zamanda yorgunluğu azaltıcı ve performansı artırıcı etkileri bulunur. Son olarak kuru incir cilt sağlığı için de faydalıdır. İçerdiği vitamin ve mineraller cildin nem dengesini korur ve daha parlak bir görünüm sağlar. Ayrıca ciltteki iltihaplanmaları azaltıcı etkisiyle sivilce ve egzama gibi problemlere karşı da olumlu etkiler gösterir. Teşekkürler.